Abi çocuğa bak ya.
Bomba geldi.
Oha. Geçirmiyor. Allahu Ekber.
Mermi yemiyor lan harbi.
Aa.
Oğlum çocuk sıkabiliyor, biz sıkamıyoruz.
Ya ne alaka ya?
Lan nereden buluyorsunuz bunları anlamıyorum.
Bir anda çıkacak ha. Çıktı bak. Geç hadi oraya. Hadi geç.
Adam taktiğini bulmuş lan. Hadi yallah.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Burada ya.
Bu hala orada mı lan? Aynı çocuk bu.
Yok onu vurdum ben ama bu aynı çocuk galiba.
Yo aynı yine.
Bir düşmezsin ki ağzını burnunu bir dağıtayım. Abi ben bunu vururum abi. Vallahi atlarsa vuracağım ben.
Aa indi lan indi.
Lan ya Egemen yapma şunu.
İnmiyor inmiyor mermi. Hadi hadi bir daha yap, affetmem ki bu sefer. Abi değmiyor mermi.